Karabük'ün yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oldu. Ormanlar ve çiçek açan meyve ağaçları beyaz örtüye büründü. Ortaya çıkan güzel manzara drone ile görüntülendi. Kentte yağmur yağışı aralıklarla devam ederken, yüksek kesimlerinde ise sabah saatlerinde başlayan kar yağışı etkili oldu. Karabük-Bartın Karayolu'nun bin otuz rakımlı Ahmetusta geçidi mevkiinde ormanlar ve çiçek açan meyve ağaçları beyaz örtüye büründü. Nisan ayında kar yağışının şaşkınlığını yaşayan bazı sürücüler güzel manzara oluşan bölgede kısa bir mola verdi. Bölge drone ile görüntülendi.
Vallahi şu anda e, Ahmet Usta Tepesi'ndeyiz. E, gördüğünüz gibi kar yağmış. Yani önceki yıllarda e, bu tür şeyleri yaşamadık.
Kar altında kalmış.
Çiçekler açmış kar altında. E, ayaza çekerse, don olursa bu gece biraz zor, sıkıntı. İnşallah olmaz.